Evet.
Yok oğlum beni görmedi. Seni gördü en azından.
<laughs>
Gelme gelme yokuz. Evde yokuz. Aha! Hayır beni görmedin bile. Bana niye sıkıyorsun? Ben onu anlamadım.
Oh.
Akın yanıyor ha.
Yanıyorum. <laughs> Biraz açıkta mı yakalandık ya?
Yok be oğlum ne aç ormandayız.
<laughs>
Şimdi sıkacağım şimdi tek kurşunu indireceğim şimdi sniper'la.
Escape dedi. Saldı. Oha. Saldı ve döndü bir şeye tek at. Enter Combat mı? Savaştığın düşmanı bırakıp bize mi geleceksin? Ona göre. Evet, tam olarak öyle yapıyor.
Yok be oğlum bize gelemez o. Aha geliyor ananı sikeyim.
Benim de kafaya bak. Adam roket atar sıkıyor. Düşüremiyor, ben pistol. Niye o kadar yakınlaştın?
Bakın aga çömerseniz bir şey yapmıyor. Çöm çöm vallahi bir şey yapmıyor.
Bu düşüyor mu ya?
Ben çömdüm kimse bana bir şey yapmıyor.
<laughs> Büyük ihtimal öldü.
Arkamdan bir füze sesi geliyor ama faşır foşur. Sağda büyük var. Bir numaranın üstünde.
Harika. Sana doğru bir tane savaşçı geliyor.
Köpek geliyor bana doğru.
<laughs>
Aa!
Ben direkt göreve koşuyorum bu arada.
Ben de koşuyorum.
Gel gel gel.
Safe mi orası?
Evet evet. Yani değil de çok fazla loot var. Girebilirsen içeri mükemmel olur.
Geliyorum geliyorum.
Şu an onlar birbirleriyle kapışıyor.
Ay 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 ananın am...
Buraya gel, buraya gel.
<laughs> Şuraya bir R P G atacak var ya.
Kapadım kapıyı da.
Oğlum burada kapı yok, öyle bir ufak problemimiz var.
<laughs>
Ay patlayıcı var. C dört stash var orada.
Harika harika.
Artık acısız bölüm.
Ölülerden değil o çünkü. Açalım. Limon var.
Sırtı dönüktü.
Bence hepimiz birlik olup uçağa sıkalım. Geber uçak. Şerefsiz. Bak bize bakma oğlum, uçak var uçak. Hepimiz ortak düşmanı. Aynen sen gel bana sık salak.
Aptal kafa yok ki.
Ay, makine olmuş hala ama adam olamamışsın.
Oo.
<laughs> Oğlum, <laughs> bir şey olmuş lan, senin orası havaya uçmuş. <laughs> Uçak nerede? Ben uçağı düşüreceğim şimdi. Nerede o? Aha. Hayır bir de hızlı gidiyor, mermiyi de tutturamıyorum, amına koyacağım. Sık sık uçağı sık. Ya bir tane tutturduğunuzu göreyim ya bir kere de. Kime sıkıyorsun lan? Şu sağda bir dokuzuncu Dünya Savaşı var.
Gördüm de bir tane. <laughs> Orası bir karıştı şu an, bir karıştı. Bu fırsattan yararlanıp gitsek miyiz buradan göreve doğru?
Git git boş ver. Gel kaç kaç.
İyi çatışmalar size. İnşallah siz kazanırsınız. Allah!
Evet. <laughs> Bu fırsatta yararlanıp gitsek mi göreve doğru?
<laughs>
Abi bir şey, bir şey sana sıkıyor.
Eee, <laughs> Yok yok.
<laughs> Bana öyle geliyor o zaman.
<laughs> Sen şu anda alırsan sıkmıyor.
Yok bana sıkmıyor.
Yani sen...
Sadece ben mıknatıs olduğum için mermiyi kendime doğru çekiyorum.
<laughs> Bu arada bunlarla yine savaşabiliyoruz. Ya da kaçabiliyoruz. <clears throat> Sniper'la ne? Oha nereye sıkıyor?
Ben bakmıyorum bile arkama.
Şunu sniper'ın var mı? Gel.
Var.
Ne oluyor oğlum? Yanıma bir şey düştü.
Kim sıkıyorsa tahmin et.
Abi şaka mısın?
Kanka aşağıda savaş var, bize ne sıkıyorsun? O, o.
Bir tane çanak var aşağıda, görüyor musun?
Evet. O bana girsin.
Onu sniper'la patlatabilir miyiz acaba?
Aa, uçak geliyor.
Kanka sana sıkıyorlar.
<laughs>
Çanağı patlatıp ne yapacaksın ki?
Umru mu? İletişim güçleniyor da. Frekans bozuyor.
Şey geliyor. Şurada bir kapı gibi bir şey var.
Ağzımıza girdi.
Adam dağın içinden geçiyor. Usta böyle bir yetenek mi var ya?
<laughs> Ulan ne ya böyle?
Gel gel gir gir. Buzlu.
Ne olur açın.
İlk deliğe gir.
Allah!
O ne lan? Uy havada vurdun ha ulan. Keskin. Adeta bir Sniper Ghost Warrior.
Ağzımıza gir.
Burası araştırılıyor Hakan.
Ne? Allah. Loot var. Uçak da var. Bunu patlatsak ne verir acaba ya?
Deneyelim.
Allah!
Nerede benim bak? Kaç.
Kaç kaç kaç.
Yanan ışıklar gördüm, hiç hayır alamet değil.
Çocuk böcek bırak.
Bence onlar mayın.
Oraya bir ş-
Bak nasıl ama patlıyor. Bizim tabi silahlar bakın nişan tutmuyor yani.
Harbiden
<laughs> Nişan üstü silah vurmuyor.
Mayın bıraktı.
Kanka böyle mi oynayacaksın sen? Mayın mı bırakacaksın sürekli kafamıza? Uf.
Nice. Gel loot.
Aha uzağa düşme lan. Lan gitme lan.
Hayır. Yuvarlan ama tamam.
Ya <laughs> anan amına kadar yolum var. Nereye gidiyorsun ya?
Oha, on altı x verdi, Rubble verdi, Device verdi. İlk defa gördüğüm itemler.
Ben de lootlayacağım. Bana üç yüz doksan dokuz, üç yüz üç tane dokuz milimetre, dört yüz otuz bir tane daha dokuz milimetre.
Yuh.
Götüme sokarım artık bu kadar dokuz milimetreyi. Bak bu loot boş iş ha. Bundan bir tane öldürelim. üç günlük loot çıkıyor zaten.
Aynen.
Niye koşamıyorum lan? Aa, aa. Bir dakika.
Arkada bir Rusça mı konuşuyor? Karşıda uçak var ha, bulaşma.
Ben şu itemleri droplayayım. Full şeye saklarsın uçağa. Buraya kafa göz girelim bence ya. Gel.
Lan koşamıyorum.
Allah öldüm.
Evet. Buraya kafa göz girelim. Akın koşamıyorum. Sokacağım roketine şimdi ya. <laughs> Dur kilo veriyorum. Bir tane daha kilo versem bence okey bu arada.
<laughs> Allah.
Akın arkanda.
Hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben biraz aşağı düştüm, haberin olsun.
Roket geliyor.
Roket değil de uçak geliyor. Anasını. Öldüm ananı. Aşağı düştüm. Aa, burayı biz kendimiz mi yapıyoruz bütün? İyi, güzel. Buraya saldırıyorlar o zaman böyle bir şey yapabiliyorsak.
Evet. <laughs>
Ne işe yarıyor? Start hard mode, start medium mode, start easy mode. Home the can find them by
Sert bir iniş olacak. Solda inelim. Garanti olsun.
Biraz sekiyorum. Allah.
<laughs>
Allah yanlış yere düşüyorum. Allah. X X Mechanics Makis.
Bu kadar kötü bisiklet mekaniği yapıp nasıl bu kadar eğlenceli oluyor?
<laughs> Yere düştüm.
Allah buradan ölür.
Ya ölmüyor, ben denedim.
Ölür ya. Burası bayağı uçurum da. Ya bok gibi bir yerde kaldım. Yavaş yavaş kayıyorum ama. Heh, çıktım çıktım.
Ya da kurtarmaya gelmiyor zaten. Oyun beni buraya çekti. Allah Akın ben gidiyorum.
<laughs>
Bakalım öleceğim mi? Ana yirmiye gidiyorum. <laughs> Ne oluyor lan? Burada öten alem var ama görmedi geri zekalı. Sen bisiklet nerede ya? <laughs> Sen niye koşuyorsun?
Bisiklet var ya altında.
Yok koşuyorsun. <laughs> Salak salak olma. Bayağı koşuyorsun. Aa ışınlandım ben de ileri.
Bir yerde üstümü boşaltmam lazım artık.
Yok be oğlum, ne gerek var?
<laughs>
Biz base yaptık. Ha, yani o dağıtır bu merdivenden çıkıyor ama. A, çıkamıyormuş tamam, benimki çıkamıyor. Evet bakın çıkamıyorum. Şimdi bakın geri hızlanacağım şimdi bakın.
Hızlı gel ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak şuraya yazsın götü. Ya hak. İşte adam çatışıyor, ben merdivenden çıkmaya çalışıyorum. İnşallah çıkacağım. Yani sikerim ben. Ben yürüyorum.
Ee, anahtar lazım diyor ama. Anahtar nerede?
Oğlum silahımız var, kırıp girelim, ne yapayım anahtarı? Mesela şu an açılması lazım o duvarın.
<laughs> Nasıl siz ya?
<clears throat>
Savaşılır ya bunlarla, gel.
Gördü beni.
Oo, iyi vurdu.
Ölmek istemiyorum.
Bunun da olması lazım. Ananın gözü tek yiyorum. Aslında tek yemiyorum. doksan vuruyor da.
<laughs> Yani zaten canı yüz geziyor ama ben gezmiyorum.
<laughs> Bana doğru koşma ihtimali <laughs> yüzde kaç?
<laughs> Koşuyorum bak şu an geldim. Ben bu eve giriyorum.
<laughs>
Ananın geldim.
Görürsem vuracağım da görüşüm yok.
Aa beacon var ileride.
Ananın an bacağımın arasından geçti amına koyayım.
Koşuyorlar.
Nasıl koşuyorlar?
Önümde de büyük var.
beş tane medkit kaldı ya.
Ya, böyle bir durgunluk oluyor. Rahat rahat bisikletle falan keyifli keyifli takılıyoruz. Sonra beş yüz tane robot geliyor.
Aa öldü. Enayi robotu.
Solundan bir tane daha geliyor.
Benim zaten bin tane mermi var ya, rahat rahat sıkabilirim yani. Aa.
Oha. Bir mermi değdi. yirmi canım gitti.
Ya gerçek hayatta değilse ölürdü şimdi, oyuna bok atma.
<laughs> Aa.
Ne geliyor lan? Ay uçak. Oyunun cross'u niye çapraz ya? Oluyor lan.
Sıkıştırma bizi, sıkıştırma, git. Git git.
<laughs> Sıkayım mı uçağı?
Çok var zaten.
Aa savaş çıkardık gene.
<laughs>
Hep fitne fesat sokuyoruz aralarına.
Hep bir görevin olduğu yerler böyle hayırlı işlere vesile oluyorsun. Hocam şuradan not mu alacağız? Bir şey alıp gideceğiz.
Helikopter.
Şu an hala bize sıkmıyor olması büyük mucize.
O şimdi kokumuzu alır, o şimdi kokular. Ben adam bu şimdi uçaklar alfa predatör, diğerleri de birlik olup alfa predatöre mi saldırıyor? Vuramıyor da öküzler aşağıdan bir tane tutturamıyor. Aa!
Allah. <laughs> Ay ne oldu ki birden?
<laughs> Hayır dümdüz yürüyorum ya, hiçbir şey yapmadım. Aha. Aa delik buldum, aşağı girerim.
Merhabalar. Gir gir gir. Oh. Ee,
<laughs> Selam. Çay yok mu çay?
buranın, buranın <laughs> büyük bir yer olması lazımdı.
Nasıl? Baya büyük ya.
<laughs> Ha, yukarı çıkış var.
Buraya bakıyor, buraya bakıyor. Ya da bakıyorum. Dur bakayım. <laughs> Bakıyorum buraya.
Bak böceklerden var, dikkat et.
Aa, anahtar istiyor.
Bir yerdedir.
Burada bir şeyler var. Burada not var.
Aldın galiba.
Collectible found diyor. Firebird. Yani şeyin planını aldık. Şu uçan zıkkımın. Artık ondan yapabiliriz.
<laughs> Başka bir şey yok herhalde. Ha şu.
Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Bana bir elektrik çarptı ama.
Oh oh oh.
Yokuz oğlum burada, mal mısın ya? Sıkıyorsun ya. Ölüyordum lan.
<laughs> Bir yüz canım olsun da. Kırmızı kırmızı arada bir şeyler geçiyor ama içte, içeride bir yerde. Yüz mü canım?
altmış altı.
Yüz olsun çıkalım.
Bir tane daha yiyeyim o zaman. yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, seksen dokuz, doksan bir. Ay anlatayım. Ananı. Ananın ki. Ay hiçbir şey yok arkadaş. Bayılmışım. İçim geçmiş.
<laughs> Uçuyor.
Bilgisayara bir şeye bastım.
<laughs> Ne yaptık?
Bilgisayara bastım, teşekkür ediyor ya mal ya. Ya illa öldürtecek kendini bana ya bak. Bak görün bakayım, bakın bir tane daha tabut lazım bakın. Bir tane roket yedi. Bir tane daha.
Gunfight çok iyi.
Az önce biz onu o zaman bayağı vurmuşuz. Tek rokete gitti ya. Evet bayağı vurmuşuz <laughs> az önce.
Evet, evet.
Yok.
Ne yapıyorsun lan?
Çok geldi.
Ay mayın atıyor. Ayol mayın geldi.
Aa bu ne?
<laughs> Bu yeni bir şey. Galiba çivili mayın atıyor.
Kafam şişti.
Ne oluyor oğlum?
Oo.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. <laughs> Ayağım kaydı, hiçbir şey yok.
Ne güzel uslu uslu mayın atıyordun. Ne oldu?
Şu kapalı mekanlar yıkılabilir olsa. Aa mayın attı gene. Neredesin lan?
Birazcık sıkmışız galiba biz bunu.
Göster kendini, göster. Bence biz sıkmamışız da adamlar da çok sıkmış o zaman orada ona.
<laughs> Olabilir.
Çünkü bu ölmüyor. <laughs>
Keşke yıkılabilir olsa.
Bir tane oyun yapıyorlarmış şöyle yeni. Her şey yıkılabilir olacakmış sözde. Aha.
Hmm, gördüm. Hayır mayın.
Ananı satayım. Ay bayılmış bak, içim geçti. Şey öldü de nereye düştü acaba?
Hayır. Buradan çıkabilirsek şuradan çıkılıyordu. Gel gel.
Buradan şimdi çıkacağız, başka bir şey başımıza musallat olacak.
Aa var var.
Nasıl nasıl yani?
Bu ne oğlum? Çuko. Bu ne?
Ananı satayım, yanıyorum yanıyorum. Ne oluyor? Akın. <laughs> Yukarı çık. Medkit'im var mı fazladan?
Var gel. Hop. Ne yapıyorsun lan?
Akın sıkıştım, ne yapıyorsun? Yürüsene.
Aynısı bende de var şu an. Duvara sıkıştırdım ben. Tam köşe.
Tamam. R P G.
Abi yine mi sıkıştık?
<laughs> Evet.
Şaka mı ya?
Diye son el bombasını dışarı atma yanlışlıkla.
Abi nasıl sıkışabiliriz buraya? Var mı patlayıcı bir şey?
R P G var.
At.
<laughs> Anasını satayım. Ne olur yakma. Ne olur yakma. Canım yok.
<laughs> Ben yine çıkıyorum.
Oh.
Aa çıktım.
Oh. Bizim medkit, benim medkitler bitti. Benim on canım var.
<laughs> Bunu da öğrenmiş olduk tabii. Her sorunun cevabı. Öldü mü lan?
Öyle.
E, iki tane daha var.
Ne gördüm ama.
Oha. Evet. Bakın, bakın on yedi canım var. Aha medkit buldum. Aha vallahi bas. Aa öldü gerizekalı.
Galiba da nasıl gözükmüyor? C'ye basınca başka bir seçenek çıkmıyor mu?
Basayım hocam. C diye bir şey yok ama.
Hmm. Neyse, bisikletle gidelim o zaman.
Öz özür dilerim abi, yarın açtıracağım.
<laughs> Şöyle şey gözükmeden. Neredeyiz biz ya?
Ve sol üstte bir şey koşuyor. İki tane bir şey koşuyor. Üç tane, dört tane, beş tane, altı tane, yedi, sekiz. Ananı sikeyim, ordu geliyor, ordu geliyor. <laughs>
Kaç kaç? Şey.
Bisikletle mi kaçıyoruz?
Tamam. Aha.
Ah, ah. Kaç. <laughs> Babadan oğlum nesil herhalde bu.
<laughs> Aşağı kaptır buradan şimdi. Ne oldu oğlum bir anda? Gerçi drone gördü değil mi?
Öten şey, evet.
Hı hı.
Yok be oğlum ya, ne kalabalığı ya. Salak salak olmayın, kimse yok.
Hı. Burada geldi.
Gideceğimiz yolu da şaşırttı. İnsek mi ya? <laughs>
Yok oğlum. Koşma. <laughs> Aha savaşın gene ortasında. Aa oğlum daha büyük robot var sağda.
Evet, biraz sola gidiyorum o yüzden de. Allah. Antimle ölmemiş olabilirim. Ama çok vuruyorum ya.
Allah'tan herkes sana sıkıyor.
<laughs>
Aa gaz bombası yedim. elli canım gitti gaz yedim için.
Biraz abartı sanki.
Hay, uzakta patladı bir de. Ne yapmış? Şarapnel mi patladı?
Ya bitmiyor ki. Solda kalabalık. Jet mi geziyor, drone sesi mi?